Evet. Mustafa kardeşimiz. Bye. Nerede? Evet burada bekle. Bekle. Bak bu Abdullah. Ben de buyum. Tanıtalım kendimizi de.
Ben buyum.
Bak dur.
Evet izliyoruz.
Bak.
Çabuk al, elim dondu.
Bak buraya.
Çabuk al.
Kar girecek. Yani mecbur girecek. Bekle. Allah. Lan kaç.
Kaç.
<laughs>
Yukarı bak Abdullah.
Bakıyoruz kadın çıkacak mı?
12'den vurdum şeref.
<laughs> Kadın tırsıyor.
Yakınlaşacağım ha.
Girdim oğlum, zoom'dayım.
Ya yürüyün ya, bir şey yok abi.
Kadın çıkmıyor.
La bir şey yok abi.
Hadi bir daha.
La bir şey yok, ne tırsıyorsunuz, ışıkları sönük. <laughs> Çıktım. Adam.
Tövbe tövbe. Sen Mustafa aslan.
Burada belli olmuyor. Fatih aşağı gidiyor.
Evet.
Lan Fatih gel gel gel.
Abi buradayım, devam et.
Lan Fatih gelsene. Ben yapmam Fatih. Fatih aynı çizim yürü.
Evet. Evet. Aynı şekilde devam ediyoruz. Çok güzel maceramız var. Anam. Evet. Kadın camdan bakıyor beyler. Gülümseyin. <laughs> Sen yüzü belli etmeyin. Mutfak camının köşesine bak. Balkonlu camın.
Yok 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 yok.
Şerefsizim oynuyor cam. Perde. İndir bakayım. İndir, at bir tane daha bakalım çıkacak mı? İndir lan indir, ben bakıyorum sadece. Çekiyorum ben, sen devam et. Görüyor seni. Hadi indir. <laughs> Aslan. Güm.